Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Size böyle canlı canlı zıpır zıpır bir açılış yapmak isteyelim dedik. Bugün Ada markete gitti. Market videosunu da atacağım size. Henüz yayınlamadık, hazırlamadık. Ama Ada çok heyecanlı. Gel gel, gel zıplama artık gel. Arkadaşlar Ada çok heyecanlı. Adaya aldığımız market eşyalarını, ufak tefek alışverişler yaptık. Sizinle açmak istedi. Neden olmasın? Neler neler aldık biz Adaya. Hepsi kişisel kendi ürünleri arkadaşlar. Neler neler almışız Adacığım, göster bakalım. Arkadaşlar şurada bir tane Ada çok istiyor diye bir tane ayna aldık. Burada bakın böyle dondurma kutusuna benzeyen, dondurmaya benzeyen bir suluk aldık. Henüz ben de çok incelemedim. Kendine bir tane ne aldın Ada? Söyle.
Defter
Defter aldı. Ajanda gibi bir şey arkadaşlar. Kendine bir tane defter aldı. Şöyle güzel miniş miniş bir şampuan aldı.
ve oyun hamuru da.
Ve oyun hamuru aldı. Sen tanıt, tamam, göster bakalım bize.
Bir de şu kuşunu aldık.
Squishy aldık arkadaşlar. Böyle mıncırıp mıncırıp sıkıyoruz ya, istediğimiz gibi sıkıyoruz, bırakıyoruz.
Ve bu da
Evet, o da squishy. Bak bu karpuzlu squishy.
bu da
Şöyle. Bu da çileklisi. Biri kendisinin, biri Talha'nın ama henüz seçmedi galiba. Ada hangisi senin, hangisi Talha'nın? Hangisini Talha vereceksin?
karpuzu benim. Ve çilekli de Talha'nın.
Karpuzlu senin mi? Evet, karpuzlu adanılmış, çilekli squishy de Talha'nınmış. Açalım bunları da nasıl sıkılıyor bir görelim.
Arkadaşlar aslında bu da bizim rujlarımız. Bu da ruj.
Ya evet, hepsi ruj arkadaşlar.
Ve tokalar.
Lip balm bunlar değil. Adacığım bunlar ruj değil aslında, lip balm, dudak koruyucu, dudak kremleri ruj gibi sürüyorsun. Evet, böyle pembelisini almışız, sarısını almışız.
İsmi bu da. Ve Barbie'li ruju.
Ve Barbie'li lip balm almışız. Göremiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Barbie'nin orijinal lisanslı bir tane de dudak balmını aldık. Böyle pofidik pofidik tokalar aldık. Başka toka daha almıştım ben.
Bir de böyle.
Pembe pofidik tokalar aldık. Evet, bu da böyle lastikli. Şurada fiyonku var. Bak bu böyle takım halinde adacığım, böyle. Evet, böyle takım halinde.
Ve bunu da
Şimdi hepsini buna yerleştireceğiz. Evet, o da farklı bir şey. Bunu kime aldın Ada?
ben aldım.
Kendine hepsini arkadaşlar, hepsini kendine aldı. Bir tane mi Talha'ya bir şey almışız? Ay bir tane sanırım bu squishy'yi Talha'ya almışız. Başka da bir şey almamışız Talha'ya. Eyvah eyvah. Talha gelmeden hemen açalım o zaman. Ya Ada burada toka eksik ama. Lip balmlara eksik. Ben birkaç tane daha lip balm koymuştum. Bu tokanın sarısından atmıştım paketi. Onlar nerede? Aa, eksik var.
Hırsı.
Ada eksik bunlar. Marketten mi getirmedik? Eyvah eyvah.
Uh-oh.
Aa arkadaşlar ciddi ciddi kesinlikle kurgu değil, bunlar eksik. Ben şimdi bunları açıp göstereceğim size ama Ada'yla birlikte. Bu eksik olanlar poşetin içinde mi çöpe attık bilmiyorum. Eyvah eyvah Ada. Çöpe mi gitti, markette kasada mı bıraktık sence? Eyvahlar olsun Ada.
Hadi açalım gösterelim. Ben paketlerinden çıkarttım adacığım.
Aa hayır anne.
Ne oldu?
İpek'i unuttuk.
İpek mi?
Evet, İpek yapacak.
Ya aa arkadaşlar İpeksiz açılış yaptırmaz. Ada şimdi bize koş. Eyvah eyvah. Arkadaşlar büyük bir temizlik var. Adanın bütün oyuncaklarını da bu arada yıkıyoruz, elden geçiriyoruz. Bu karışıklıkta İpek'i nasıl bulacağız Ada? Ay buralarda bir yerde mi acaba ya? İpek neredesin? Ses ver.
İpek neredesin?
Ay burada yok galiba. Ada içeriye girmen lazım. Top havuzun içinde olabilir mi? Gir bak bakalım. Eyvah eyvah. İpek bak bir sürü rengarenk ruj aldık, ruj. Ada şimdi dudaklarına sürecek. Neredesin? Ay Ada nerede?
Neredesin İpek?
Kaybettik mi İpek'i, ne yaptık? Kızım nerede?
Burada.
Aa, evin içinde mi? İpek! Sedoş sesleniyordum ama duymuyordunuz. Ay affedersin, şu dağınıklığın karışıklığın içinde seni unutmuşuz. Ya Ada açılış yapalım diye tutturdu. Evde temizlik var, biz açılıştayız.
Dedim.
Ben de ruj istiyorum. Gördün mü bak ben de istiyorum diyor işte. Bana da sürelim.
İpek bak. İpek bak, Barbie çocuğu.
Ay neler almışsınız. Aç da bakayım rengini adacığım.
Tamam, bak bakalım.
Aa kıvır bakalım Ada. Aa pembesi çok güzel arkadaşlar. Tam bir lip balm, sür bakalım.
Şöyle.
Ada bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Aynanı açsana, sana ayna aldım. Bakmadan neden sürüyorsun şaşkın? Aynada mı aldınız? Evet bak bu aynası. Aç bakalım Ada. İnşallah Ada kırık falan çıkmasın ayna. Ay ben kontrol etmeden de aldık arkadaşlar ama neyse ki pat pata sarılıymış. Evet pat pata sarılıymış arkadaşlar. Bir tane böyle adaya ayna aldık. Şöyle dönüyor. Ada dönder bak dönüyor. Yaşasın çok güzel ayna, ben de bakarım. Aa dönüyor. Evet.
Kendimi görüyorum.
Tabii ki de kendini göreceksin. Bak çift taraflı Ada. Arkadaşlar bir tarafı büyüteç, bir tarafı da küçültüyor. Evet yüzünü hem büyütebiliyorsun hem küçültebiliyorsun. İstediğin tarafını kullanabilirsin. Sür bakalım lip balmını şimdi.
Lip balm değil ki bu.
Evet.
Barbie.
Barbie'li lip balm, Barbie'li ruj, nemlendirici ruj. Arkadaşlar çocuklara özel, tamamen doğal içerikli, asla annelerinizin makyaj malzemelerini kullanmıyorsunuz.
Çok güzel.
Tamam, kullandıklarını koy sepete. Evet bunları bu sepeti sana ayırdım adacığım. Bu sepet senin, evet böyle lip balmlarını, rujlarını koyduğun bir sepet olsun. Al al aynanı daha süreceksin. Ben bunları merak ediyorum. Sen merak etmiyor musun?
Bunu açalım.
Evet o ananas şeklinde bir lip balm. Kıvırarak mı açıyorsun acaba ki? Evet bu da meyve suyu. Aa Ada öyle bak parmağına alıp alıp sürüyorsun. Bak şimdi aynaya tekrar. Evet parmağına alıp alıp parmağınla sürüyorsun adacığım. Şöyle hafif çapraz biz de görelim. Evet. Yaşasın Ada, bana da sürer misin? Evet arkadaşlar meyve suyu şişesinde yapmışlar. İpeyi de sürdük. Çok güzel kokuyor. Tadı da çok güzel. Evet.
Ada şimdi bu pembe kutuda ya.
Hı.
Pembe kutuda olunca pembe renk çıktı arkadaşlar. Sarı kutudakini açalım. Sarı mı çıkacak? Bunun da tepesinde ananasını çevirerek aç bakalım. Bakalım. Aa evet.
Bunda da beyaz çıktı ama.
Beyaz çıktı. Sarı kutusu var ya adacığım. O yüzden beyaz çıktı. Şimdi arkadaşlar Ada bunu da deniyor. Kokla Ada, neli kokuyor? Neli kokuyor? Meyveli mi?
Avokado kokuyor.
Avokado mu ananas mı? Ver bakalım.
Ananas kokuyor yani.
Ver bakalım. Arkadaşlar ben şimdi çözdüm. Ananas kutusunda olduğu için ananaslı lip balm. Şöyle pembeli olduğu için çilekli kokabilir bu.
Bir kokla bakalım.
Efsane çilekli kokuyor.
İpek kokla.
Çok güzel. Çocuklar size de tavsiye ediyorum. Kışın bol bol dudaklarınıza sürersiniz. Bunları yaralarınıza da böyle kabuklarınızın üstüne de cildinize de sürebiliyorsunuz. Tamamen organik alabilirsiniz. Tamam. Aynanı şöyle koyduk sepetine. Evet, kapaklarını kapatarak koy kızım. Sıkıca kapat ama böyle. Sıkıca kapat da koy bunları. Evet. Ananaslı lip balmını da koy bakalım. Evet, bunu da aç. Bunu açmadın. Tam ucundan nasıl çıkıyor? Neli kokuyor? Evet, aynaya bakıyor yine. Neli kokuyor Ada?
Güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Oo, daha parlatıcılı. Ada bunu çok ben... Ay, Ada bunu ben de kullanabilirim. Bu parlatıcı şeklinde. Bakayım dudaklarına. Gerçekten arkadaşlar parlatıcı şeklinde. Bir Lucy mi, Lucky mi dudak balmı diyor. Bunun içeriğine bakmam lazım ama. Tamam mı? O süper kokuyor. Muhteşem. Dalin bebek şampuanımızı sepete koyduk. Kolonyası nerede? Kolonyasını da almıştın. Şöyle pofidik tokalarımızı da sepetimize koyalım.
Kolonya yok.
Yukarıda mı? Bak nereye gitmiş koymuş kolonyasını da. Evet, şöyle set halinde aldık. Dalin'le şampuanlanacak. Çıktıktan sonra da duşundan şöyle güzel kolonyasını kullanır dedik. O şimdi başucuna götürürüz. Böyle pembiş tokalar. O tokanın da bak şöyle yan tokaları var arkadaşlar. Takım aldık. Şöyle ajandanı da kenara koyabilirsin adacığım.
Ajanda. Ne sanki dudak mı da?
Evet. Sonra suluğunu bak önce bunları su kişileri sıkalım. Sonra suluğunu açalım. Aç bakalım bu çilekli Talha'nın nasıl bir şeymiş bu ya?
Oo, çok sıkıyor.
Çok yumuş. Ay Talha buna bayılacak. Ada ver bak.
Dokunsana.
Aa. Ay çok güzel gerçekten. Bu böyle bir şey miymiş?
Ben diğerini de açayım.
Arkadaşlar sıkıyorsun, mıncırıyorsun. Eski hale geri geliyor. Ada da karpuzluyu deniyor şu anda. Sık bakalım iyice. Aa, su kışı dedikleri meğersem buymuş ya. İlk defa deniyorum ben de.
Aa, burası yırtık ama.
Bir şey olmaz. Açılırken belki ben makasla da kesmiş olabilirim. Hiç önemli değil. Önemli olan sıkıştırıp mıncırmak. Ben de istiyorum. Ben de sıkacağım. Al bakalım İpek, sen de sıkabilirsin böyle.
Sık bakalım İpek.
Çilekliyi de istiyorum. Tamam, çilekliyi de ver bakalım.
Al bakalım çilekliyi. Sen çilekliyi sık.
Çilekliyi de sıksın şöyle.
Ay, al bakalım.
Evet, boş kutuları da kaldıralım hemen. Önümüzü temizleyelim.
Sıktın mı İpek?
Çünkü sırada ne var?
Suluk açılışı var. Bu askısı.
İpek sıkıyor.
Sıkıyor mu? Aferin sana İpek, sık bakalım. Yumuş yumuş, çok güzelmiş. Bir tanesi de benim olsun. Aa, ama o zaman Talha'ya kalmaz. O zaman biz Ada'yla oynarız. Ada paylaşır mısın İpek'le, oynar mısın sırayla?
İpek'cim bu senin olabilir. Al bakalım.
Bak Talha'nınkini arkadaşlar hemen İpek'e sattı bile.
Ne İpek de bu.
Kendi su kuşesini vermiyor. Aç aç, çıkar bakalım şu kutuyu da.
Hadi çıkaralım çıkaralım.
Çıkar bakalım. Evet, bakalım suluğu nasıl bir şeymiş arkadaşlar. Bir de suluk aldık Ada'ya. Çok merak ediyorum.
Açılmıyor. Aa.
Kore'den gelmiş bu suluk. Gelmiş karpuzlu suluk. Karpuz dilimi zaten, karpuzlu sukuşi. Bugün karpuzdan gidiyoruz.
He böyleymiş.
Aa, matara gibi bu.
Bunun kapağı varmış.
Aç poşeti de çıkar kızım.
Kapağı varmış.
Evet, poşeti çıkar. Ada matara gibi Ada o. Ay çok güzel. İçini yıkayalım da hemen su dolduralım.
Bak kapak böyle.
Ada bununla dondurma da buzlaç da yapabiliriz. Suyu dondurabiliriz buzlukta. Ya ben bunun bu kadar güzel olacağını bilmiyordum arkadaşlar. Böyle güzel bir şey çıkacağını tahmin etmedim. Yani rafta duruyordu ama gerçekten çok güzelmiş. Bilsem Talha'ya da alırdık.
Bakın böyle var.
Evet, hemen babaya telefon açıyoruz. Ada akşam olmadan bir tane Talha'ya alıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Karpuz dilimli arkadaşlar, içinde pipeti var. Evet, Ada şuradan hemen taktı pipeti, ucundan çıktı. Şurayı da şöyle kapattığımızda evet karpuz dilimli evet suluğumuz oluyor. Bak burası da silikon. Çok yumuşak bir silikon. Evet. İpekciğim sen de dokun bakalım. Çok farklı bir plastiği var. Yumuşacıkmış. Ha, bunun pembesi vardı.
Evet.
Çileklisi. Çilekli, evet. Bence pembesini sana alalım. Bunu Talha'ya ver. Ne dersin? Verir misin Talha'ya?
Vermem.
Oo, vermem dedi. Vermez arkadaşlar, biliyorum.
Kullanabiliriz.
Evet, çanta olarak da kullanabilirsin. İşte arkadaşlar suluk bu şekilde, askısını da taktım ben. Evet, Ada da silikon kapak koruyucusunu takıyor. Uç koruyucusu, yani pipetimiz kirlenmesin diye ve takıyor.
Evet takalım.
Tak bakalım.
Bana çok uzun geldi.
Yandan bak askısı var, ayarlanabilir bölümü var bak. Getir yandan ayarlayalım onu. Evet, yandan ayarlanabilir bölümü de var arkadaşlar. Birazdan ayarlayacağım, tamam mı?
Tamam.
Şu da oyun hamurumuz. Oyun hamurlarımızı ne için aldık? Söyle bakalım arkadaşlarına.
Oyun oynamak için.
Kırmızı, yeşil, sarı, mavi, morlusu pembelisi olsaydı alacaktım ama kırtasiye bölümünde sadece Faber-Castell'in bu oyun hamuru kalmış. Çünkü tek kullandığımız markada Faber'in elimize yapışmaması için arkadaşlar ve çok çabuk kurumaması, bozulmaması için en ideal markayı kullanıyoruz. Biz bunu severek kullanıyoruz. Pembelisi, morlusu denk gelirse onu da alacağım ya da sipariş veririz artık. Biz bunu ne için kullanıyoruz? Oynamak için ama neydi oynayacağız?
Oyun hamurlu.
Waffle yapacağız, waffle.
Evet.
Evet, bir evcilik videomuzda da oyun hamurlarından waffle makinesi aldık ya arkadaşlar. Waffle videolarımızı, waffle paket açılışımızı izleyenler biliyor.
İzleyemeyenler için de kanala abone olmanız lazım. Kanala abone olursanız videolar önünüze düşer. Oradan da waffle videolarımızı izleyebilirsiniz. Bir de oyun hamuruyla deneyeceğiz waffle'larımızı. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Su kişilerle kapat bakalım kanalı. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar bakın. Birisi bu çilek, birisi de karpuz.
<laughs> Ada bunlarla oynar sabaha kadar.